Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Minecraft modlu Survivor, yani Minecraft modlu Survivor'a başladım arkadaşlar. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Niye? Çünkü yani güzel mod paketlerinin içinden aldım. Yani mod paketlerini kendim hazırlamadım. İçinden aldım mod paketlerinin. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum. İnşallah güzel bir seri olur. Hadi bakalım. Şunu da öldüreceğim. Dönüşümünü alalım diye. Bu arada elimize arkadaşlar ben videoya başladım zannediyordum. Yani videoya başlamıştım aslında. Bir takım aksilikler oldu. Videoyu kesmeyeyim diye. Zaten çok bir şey yapmadığım için sadece 2 gün toplamıştım. Ve koşamıyoruz. Oğlum burada yiyecek var mı la burada? Dur. Game rule. Game rule. Keep. Game rule. Keep inventory true. Enter. Tamam ve yiyecek çıkmadı buradan. Niye çıkmadı da buradan yiyecek? Anam sen ne tatlı bakıyorsun öyle, geber o zaman. Ne alaka? Yününü de aldık. Şimdi buradaki kitaplıkları toplamayacağım. Benim bir tane odun kırmam gerekiyor öncelikle. Abi açlıktan öleceğim ya. Açlıktan ölmesek bari. Bir crafting. Abi kaçırdık, kaçırdık. Kaçırdım mı da gelmiyor yani, öyle bir şey. Direkt bunu kırdık. Kestik yani, kırdık. Kırdık anam, kırdık kırdık. Kırdık anam, kırdık kırdık. Hemen crafting table'dan çıkalım abi. Ya. Koşamıyoruz ya. En kötü şeylerden birisi de bu. Ben en fazla koşamamayı severim. Koşamamak olduğunda sinirlenirim. Cidden. Ay abi karnımız da çok acıktı. Açlıktan ölmeyelim ya. Açlıktan ölebiliriz. Bu arada arkadaşlar versiyonumuz 1.7.10. Belki bilmeyenleriniz vardır, o yüzden söyledim.
Şöyle bakın mesela meşale yerime aldığımda 10 olsun bu. Niye aydınlanmadı hiçbir yer? Abi aydınlanması gerekiyor, bir dakika. Şöyle ben bir kazacağım. Abi aydınlanıyormuş ya. Biz boş yere şey yaptık. Kule var mı yakınlarda? Böyle kule modları var arkadaşlar. Cidden güzel modlar yani onlarda. Tahtayla çıkacağım buraya. Biraz sessiz konuştum, farkındayım. Ve şimdi tam gaz devam. Bakın şurada bir yerde şey var. Lav. Su bulursak o şey yapıp. Abi koşamıyorum. Koşamıyorum. Hiçbir türlü koşamıyorum. Hiçbir türlü koşamıyorum. Yok abi. Gelme lan. Korktum. Korktum korktum. Demir gelmez değil mi? Kırıncı tahtayla gelmiyordu diye biliyorum. O zaman biz de burada hemen şey yapacağız. Buraya yapmak istemiyorum ama crafting table yapmamız gerekiyor. Neyse bu crafting table'ı şey yaparız biz de o zaman. Taşırız. Şunu kır. Şunu da kır. Şunu da kır. Bunu da kır. Onu da kır. Şunu da kır. Bu da kınır. Tövbe ya. Abi bir şey diyeceğim. Dur. Aldık mı? Ve açlıktan ölüyorum ben artık. Ölmeye başlayacağım. Pumpkin buldum burada. Ve şu reis minimap'i de şöyle yapalım. Tamam. Öf be. Aga be. Ne darladım be. Hadi daha. Bir şeye darlamadılar da. Bizim acilen yemek bulmamız lazım. Açlıktan ölüyorum ya. Açlıktan öleceğim büyük bir ihtimalle. Son yarım açlığımız kaldı. O yüzden ben azıcık kömür toplayacağım. Neyse ölelim daha değil zaten. Niye? Çünkü yani ne bileyim şey ya. Açlığımız full olacak. Daha değil yani.
Oyunda ölelim biraz. Yani illa ki zaten modlu Survivor'larda ölecektik. Ve hasar görmeye başlıyorum artık. Yavaş yavaş. Abi hiçbir canlı yok ya etrafta. Hiçbir canlı yok. Canlı olsa. Ve arkadaşlar ben kararımı verdim. Buradaki evlerden bir tanesine yerleşeceğim. Sonradan evimizi büyütürüz. Hazır ev abi, kon yani. Hazır ev, ben niye tekrar ev yapmakla uğraşayım ki? Yani mantıklı olan da o zaten. Şuradan fırınları da alalım. <laughs> Ne beleşiz ya. Neyse neyse. Abi girişimiz bu evi seçeceğim de böyle olmaz. Aa, çakıl taşı çıktı lan. Abi ölmeyelim. Son yarım kalpte kalacak diye biliyorum. Bir de oğlum sadece bir tane çıktı. Tövbe tövbe, aslında çıkmasına da uğraşmamıştım da. Çıkınca çıksın istedim yani, ne bileyim. Son yarım kalpte kalır. Şöyle hemen evimize bir gidelim. Çık git lan, burası benim mekanım, hadi aşağı. Çık git. Bu kim ya, Allah Allah. Şimdi kazdır. Candy Sword. Aa, bunun şeyleri de varmış ha. Bunlar da %100 madenlerden bulunuyor. Büyük bir ihtimal. Oh, hiçbir şeyimiz yok. Hiçbir yiyeceğimiz, hiçbir şeyimiz yok ya. Burası benim mekanımdan hadi aşağı. Burası benim mekanım. Size ne oluyor? Oğlum köylüye dönüştüm galiba. Yok. Oğlum açmayın lan şu kapıları. Yürüyün gidin. Köyde köylü kalmayacak bak. Sizin yüzünüzden hepsi. Abi dur, ben ne yapacak? Ha, yatak yapacaktım. Yatağı bir yapalım. Ve açlıktan öleceğiz. Hatta ben şöyle... Lan oğlum. İlla öldüreceğiz mi ya sizi? Ben öldürmek istemiyorum da girmeyin şu evime bak. Ben sinirli insanım. Bildiğin tehdit ediyoruz. Edeceğiz tabii ki abi. Girmeyecekler onlar da. Ev, ok, back, X to menü. Ben hemen dur, ilk önce bir yatalım, ondan sonra da kill çekeceğim tabii ki. Niye kill çekmeyeyim ya?
Abi tarla yok mu ya koskoca şeyde? Tamam. Açlığımız yerine geldi. Sonunda be. Sonunda ya. Cidden sonunda ya. Dur abi. Kazmamız var zaten. Ben niye alıyordum az daha var ya. Az daha alıyorduk. Şimdi bir tane de balta yapacağım. Balta. Hatta kazma da yapalım. Çünkü şey eskidi bizim kazmamız ya. Biliyor musunuz? Bizim kazmamız eskidi. Bir tane kazma yapacağım. Bir tane de balta. Bire koy. İkiye koy. Üçe koy. Tamam. Dur la, bire koy şunu. Heh, tamam. Şimdi ben yemek arayışına çıkacağım. Sonra videoyu bırakacağım, bitireceğim. Ben ilk önce bir yemek arayışına çıkalım ve tavuk. Tavuk, tavuk, tavuk. Yemektir. Şöyle eti düştü. Oh. O hepsinden de et düştü ya. Şu etleri görmekten yani. Bu ne? Blue. Blue white, blue white. Bu ne? Her gördüğümde bu ne ya? Ama cidden arkadaşlar modları bilmiyorum. Abi ha bunların ha bu sıfatını görmekten bıktım ya. Öldüreceğim hepsini ya. Şöyle tohum çıkar belki diye. Ve abi ne çabuk acıkıyoruz ya. Şöyle easy. İyi aldım. Abi vallahi yemek yok abi. Hiçbir inek bir şey yok. Full koyun, full koyun, full koyun. Bilerek mi yaptınız oğlum? Bu ne lan? Ha bu da ne, bu sıfatlarını görmekten bıktım ya. Yün portalı bile yapardım ben buradan. Ve öldüreceğim abi, öldüreceğim ya. Cidden öldüreceğim. Yün lazım olabilir. Dur abi, baçkı yazayım bir şuraya. Çanta var mı? Bir bakalım arkadaşlar şöyle modlarımıza. Evet. Bayağı cevherler var ya. Bayağı bayağı cevherler ve kılıçlar var. Cidden bayağı var. Arkadaşlar bir tane yaratık görürsem ve acıkmaya başladık. Ve kil çekerek gideceğim. Şu tavukların etlerini sadece yiyebilirim. Başka hiçbir canlı yok. İnek minek hiçbir şey yok.
Ve tamam abi. Şimdi kil çekmek serbest. Şunları pişirelim. Nerede? Nerede? Burada. Oh, dur şu tarlalara bir bakacağım. Tarla var mı burada ya? Koskoca köyde tarla yok ya. Bu nedir ya? Böyle dalıyorum ama diyecektim ve daldık, iyi oldu. Bunlar ne? Daha doğrusu bu ne? Dur ya, bu değil. He, dur dur dur. Abi en iyisi bu. Bu ne? Bunu aç, tamam. Büyük olsun. Hayır, ayrık olmasın. Şöyle olsun. Tamam. Vallahi şekil oldu he. Cidden şekil oldu. Bir bakalım şöyle F5'ten. Uf, ne büyük ya. Bayağı büyük oldu. Olsun olsun. Bunların adı neymiş? Şunu al. Abi güzel. Bayağı bir demir de bulduk. Madene indik abi resmen ya. Abi bu ne? Bu çıktıkça çıkıyor. Da abi çıktıkça çıkıyor dediğim cidden çıktıkça çıkıyor yani. Süper Iron Ore'ları daha da yavaş kuruyor farkındaysanız. Ben öyle bir şey fark ettim yani. Ve arkadaşlar şimdi şeyi bitireceğim. Videoyu bitireceğim. Şu demiri de alalım ve daha var mı? Yok. Tamam. Şunu da kır. Tamam. 6 tane oldu. Bize bir portal yapmak için 10 tane lazım. Şimdi yani 6 tane şimdiden bulduk bile dinozor portalı yapmak için. Evet, pişmiş. Copper. Copper'dan 6 atak vuruyor. Iron. Demir yani. Demir. Iron. Iron'a. Bu kaç vuruyordu? Iron da 6 vuruyor. Ama bizim elimizde tabii ki de demirler daha da fazla var. O yüzden biz hemen bir demirden yapalım. Hatta bunlar da burada. Hayır, bunları al. Bunlar olur abi. Burada da copper pişsin. Copper. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Yani hatta dur bir bitirmeyeceğim. Şunlar pişsin. Hatta 8 tane verdi bile. Ey maşallah be. Hey maşallah dediğim, hey maşallah cidden arkadaşlar. Ve şuradan bir tane ağaç keselim.
Hemen gidelim. Abi ne çabuk acıkıyorum ya. Bizim açlık kıtlığımız var. Bir tane tarla yapacağım, kurtulacağım. Yemin ediyorum bir tane tarla yapacağım, kurtulacağım. Açlık kıtlığımız var resmen. Yani başka hiçbir şey değil. Tamamen açlık kıtlığı ya. Bu ne ya? Arkadaşlar bu arada saat gecenin 12'si galiba. Bilmiyorum. 12 değil, 12 değil. 11 gibi bir şey. 11, 11 buçuk. Yani o zaman bile video çekiyoruz arkadaşlar sizler için. O zaman bile video çekiyoruz. Tabi işi olmayanlar daha da geç saatlerde çekebiliyor. İşi olmayanlar dediğim işte anlarsınız. Şunu az. Arkadaşlar bu arada şu modlu Survivor'larda en sevmediğim şeylerden birisi envanterimin dolması. Envanterimin dolması. Cidden en sevmediğim şeylerden birisi envanterimin dolması. Acayip gıcık oluyorum şu envanterim dolunca ama yapacağım bir şey yok yani. Bir. Hani direkt modlardan sağdan soldan bir şey geliyor yani. Ben isteyerek doldurmuyorum. Copper'lar pişmiş, iron'lar. Tamam, bir şey yapabiliriz şu anlık. Dur. Dur şöyle U'ya mı basacaktım? Evet arkadaşlar. Yani bu videomuz da bu kadardı. Cidden. Kusura bakmayın, crash yedik. Yani bunu artık düzeltebilir miyim, düzeltemez miyim bilmiyorum. Oyun hata verdi ve kendisi kapandı. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar bunu düzeltebilirsem kaldığımız yerden devam edebiliriz. Düzeltemezsem gitti arkadaşlar, kusura bakmayın. İlla ki düzelir ama zorlaştırır biraz. Takipte kalın. Hoşça kalın.